İşaretime göre hazır olun. Başla! Yanlış yol Theo.
Baby Alive, yeah!
Şuna bakın. Tilly, Theo, Lulu, endişelenmeyin. Hepiniz iyisiniz.
Uf oldu. Uf oldu. Uf oldu.
Sorun değil. Herkes sakin olsun. Ben uf uf kraliçesiyim ve ne yapacağımı biliyorum. Gördün mü? Şimdi daha iyi oldu değil mi? Ah!
Uf oldu.
Glo Pixies, yardım edin.
Bu iyi bir şey olamaz.
Sanırım Charlie ve bebekleri duyuyorum.
Ve birisi yaralanmış gibi duruyor. Mutlu kalpler. Acele edin.
Bir yarış vardı. Kaza. Uf oldu. Çarptı. <laughs>
Sienna, Sammy, sanırım bu iş biraz pixie öpücüğü gerektiriyor. <laughs>
Cici, bu harika bir fikir.
Tamam Charlie, bebekleri sabit tut. Bu hiç acıtmayacak.
Pixie öpücüğü, pixie öpücüğü, pixie öpücüğü.
Theo, Tilly, Lulu, hepiniz daha iyisiniz. Bu çok iyi bir sihirdi Glo Pixies. Bunun nasıl yapılacağını bana öğretmek zorunda kalacaksınız. Unutmayın, bir daha yarışırken herkesin kask takması gerekiyor.
Hazır ol ve başla. Buna asla inanmayacaksınız ama Theo'nun damlatmaz bardağı yıllardır kayıp. Bu bardağı en son ne zaman gördüğümü hatırlayamıyorum. En son nerede gördüğünü hatırlıyor musun? Belki de tekrar izleyip ipuçlarını aramalıyız. Hadi.